Merhabalar, Besie the Dana kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Chicken Parm ya da Chicken Parmesan veya tavuk parmesan adındaki Amerikan yemeği yapacağız. Gerekli tüm malzemeleri açıklama kısmında da bulabilirsiniz detaylarıyla. İlk önce domates sosumuzu yapmakla başlayacağız. Bunun için yaklaşık yedi sekiz tane domatese ihtiyacınız olacak, kabuksuz bir şekilde. Domateslerimizi küp küp yemeklik şekilde doğruyoruz öncelikle. Ardından sarımsakları eziyoruz. iki üç tane, bu sizin damak tadınıza göre de değişebilir tabi. Onları da ince kıyıp bir soğanı küp küp doğruyoruz. Yani zaten en sonunda blend edeceğimiz için bu sosu çok da önemli değil büyüklükleri. Sadece pişirme süresini kısaltmaya yarar bunlar. Soğanları biraz kavurduktan sonra domates ve sarımsağı üzerine ekleyip daha fazla pişirmeye devam ediyoruz ve baharat katıyoruz bu sırada da. Tuz, biber. Domates biraz suyunu saldıktan sonra dört beş yaprak kadar fesleğen biraz daha pişirmeye devam edin. Buralarda bir yerde tadına bakabilirsiniz tuzunu falan ayarlamak için. İstediğiniz sos tadına ulaştığınızda tüm malzemeleri blend edip kenara bırakabilirsiniz şimdilik. Ardından tavuğumuzu incelteceğiz biraz. Bunun için ya böyle ucu kapanabilir torbaları ya da streç filmin arasına koyup biraz yağladıktan sonra tavuğunuzu dövebilirsiniz. Bu dövmek tavuğunuzu inceltmek için, o yüzden her tarafını düzgünce incelttiğinizden emin olun. Yoksa bir tarafı pişer bir tarafı pişmez gibi şeyler yaşayabilirsiniz. Ardından bolca tuz biberledikten sonra tavuklarımızı öncelikle una buluyoruz. Una her tarafını buladıktan sonra yumurtaya atıyoruz. Yumurtanın da her tarafına işlediğinden emin olduktan sonra ya pankoya ya da galeta ununa buluyoruz. Bunu da her tarafına bulaştığına emin olun. Ardından tabağa alıp diğer tavuğumuzu yapıp pişirme işlemine geçeceğiz. Derin kızartma yapmayacağız. Burada tavada kızartma yapacağız daha çok. O yüzden biraz şinitzelden farklı oluyor ama derin kızartma da yapabilirsiniz. Şinitzel gibi ama şinitzel daha ince olur tabii ki de. İki tarafını da yaklaşık dört beş dakika kadar kızartıyoruz. Kızardığını zaten anlarsınız. Böyle hem o kıtırlık sesini alacaksınız hem de hissiyat olarak zaten size verecektir bunu. Eğer hepsini tavada pişirmek istemiyorsanız yüksek ısıda dışını kızartıp sonradan fırına atarak içinin pişmesini sağlayabilirsiniz. Ama zaten bu tarifte fırına atacağımız için, peyniri eritmek için her türlü fırında zaten pişmiş olacaktır tavuğunuz, merak etmeyin. Tavuğunuzun fazla yağını bir peçeteden çektikten sonra sosu üzerine atın. İsterseniz fesleğen koyun. Ben ekstra koydum çünkü hoşuma gidiyor fesleğen tadı. Üzerine mozzarella ve parmesan koyuyoruz. Evet, adı chicken parm ama parmesan bu tarifte çok az geçiyor. Neden böyle sorarsanız Amerikalılar bunun cevabını size verebilir.
Ardından peyniri erittikten sonra isterseniz benim yaptığım gibi biraz çıtır yapabilirsiniz ya da bunun biraz daha az pişirip daha böyle beyaz akışkan bir şekilde de bırakabilirsiniz. O da size kalmış. Ve üstüne de sos da ekleyebilirsiniz. O tamamıyla istediğiniz şekilde yemeniz için. Açık söylemek gerekirse bence gayet güzel bir tarif ama pek de sağlıklı bir tarif değil. Ama diyet tarif yerine bazen bunlar da güzel oluyor. Diyet bozmalarda falan gayet güzel gidecek. Aile yemeklerinde de gayet güzel bir alternatif olabilecek bir tarif. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip abone olarak kanalımıza ve bizlere destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.